Kendi dünyamıza doğru.
Kültür problemimiz ya da kendimiz olma. Değişik kültürlerin birbirlerinden etkilenmeleri bir gerçek. Ama orijinini muhafaza ederek onu bir yerden bir yere taşımak, bir elbise gibi birinin sırtından alıp bir başkasına giydirmek mümkün değildir. Kültür kendi orijinini, biyolojik hususiyetleri itibariyle içinde yetiştiği ortamda koruyabilen canlılar gibi ancak doğup bağrında geliştiği toplum tarafından hava gibi teneffüs edile edile, su gibi yudumlana yudumlana o toplumun hayati bir derinliği haline gelir ve korunmuş olur. Kültür bir yerden bir yere taşındığında onun bu yeni çevrede var olup gelişmesi için müsait ortam oluşmamışsa ölür. En azından kendi özelliklerini yitirerek melezleşir, anlamsızlaşır ve farklı bir harsa inkılap eder. Bize ait bir ses, bir name, bir çizgi, bir resim, bir stil, bir üslup, kendi orijiniyle başkaları tarafından tam temsil edilemeyeceği gibi, başkalarına ait harsi hususiyetleri de aynıyla bizim temessül etmemiz imkansızdır. Evet, bizdeki kültür onca renkliliğine rağmen bize ifade ettiği manaları onlara ifade edemez. Bizde uyardığı heyecanı onlar da uyaramaz. Belli bir tesir icra etse de bunu kendi tabiiliği ve fıtriliği içinde icra edemez. Özümsemeden aldığımız başka milletlere ait kültürlerde de aynı olumsuzluklar söz konusudur. Zira kültür, işporta metaı gibi bedeli ödenince alınıp eve götürülecek bir tablo, bir resim, bir plak ya da bir kaset değildir. O içinde var olup geliştiği çevrenin bütün zaman ve mekan unsurlarının birleşik noktası olması açısından bir küldür ve içinde geliştiği çevreye mahsustur. Onu oluşturan ve besleyen bütün elemanları birleştirici bir çerçeveye yerleştirmek için onu arkasında bulunan bütün unsurlarla müşterek mütalaa etmek icap eder. Böyle bir mütalaada ilk hatırlayacağımız şey de onun herhangi bir millete ait ve eski ifadesiyle nevi şahsına mahsus belli bir hayat biçimi ve o milleti meydana getiren fertlere has bir davranışlar manzumesi olmasıdır.
Hiç şüphesiz böyle bir tahlilde ilk göze çarpan husus da bir toplumun hayat felsefesiyle davranış biçimi arasındaki tesir ve etkileniştir. Bunlardan ilki ne kadar oturmuş ve toplumun her ferdine ne kadar mal olmuşsa, ikincisi de o kadar kalıcı ve istikbal vaat edici bir hal almış demektir. Tıpkı biyolojik varlıklarda olduğu gibi bütün, onu meydana getiren hücrelerin hareketlerini belli çizgide belirler, belli istikamette hareket eden hücreler de onu heyet-i umumiyesiyle yarınlara taşıyacak birer eleman vazifesi görürler. Adeta karşılıklı sorumluluk çerçevesi içinde cereyan eden bu hareketler manzumesi, iradi varlıklar söz konusu olunca bir taraftan hiyerarşik bir düzenleme, diğer taraftan da selim akıl, sağlam müşahede ve vicdani sezişlerle kritik edilme gibi bir sorgulama hamlesi doğurur. Böyle bir süreç, dünüyle bugünüyle oturmuş, akla, düşünceye, vahye açık bir toplum için onun hayat felsefesi, milli üslubu, tarihi karakteriyle aynileşmenin en sağlam yoludur. Aksine henüz gelişme sürecini tamamlayamamış, adet, töre, eğlence ya da zevk-u safadan örülmüş, hatta bazen de tabu haline getirilen folklorik alışkanlıklara gelince, bunlar aldatan birer kültürsüzlük örneğidir. Evet, embacı karar dide olmuş yerleşik millet ve medeniyetlerde, toplumun değişik kesimleri itibariyle sürekli alışverişler, tesirler ve tepkiler söz konusudur. Hususiyle de demokratik mülahazaların bahis mevzu olduğu ortamlarda, toplum piramidinin tepesindekilerle tabanı oluşturan unsurlar arasında her zaman ciddi bir tesir ve teessür, yani etki tepki söz konusudur. Öyle ki mektepteki hocadan kürsüdeki vaize, gazete ve mecmuadaki yazardan televizyon kamerası karşısındaki yorumcuya, şiiriyle nesriyle kendini ifade eden edebiyatçıdan geniş manada bütün varlığa, dar manada kendi çevresindeki eşya ve hareketleri tuvaline taşıyan ressama kadar herkes, hemen her zaman muhatap kitleleri açısından böyle bir tesir ve teessürün insiyakıyla hareket ederler. Veren ve üreten manasına yukarıdakiler, çevrelerine sürekli sinyaller göndererek muhataplarını uyarır, Onları motivasyona hazırlar ve onların içindeki istidatları meslek ve sanat telakkilerinin ufkuna yönlendirerek verici ve üreticilerin sayılarını artırırlar. Öyle ki her gün biraz daha sayıları azalan alıcıları da birer ufuk insanı haline getirirler. Veren ve üretenler üretip verirken, alanlar da yukarıdan gelen her şeyi sorgular. Onların yanlışlarına veya kendilerinin yanlış gördüklerine karşı çıkar. Karşı çıkar ve zirvedekileri sürekli alternatif çözümlere zorlarlar. Böylece bize ait her şey tevsik edilir. Şöyle veya böyle her üslup bozukluğu süzgeçten geçirilir ve her yanlış davranış da sorgulanarak ayıklanmaya tabi tutulur. İşte böyle bir mütekabiliyet de ancak kültür gibi ortak bir mirasın toplumun bütün katmanlarınca paylaşılması sayesinde mümkün olabilir. Evet, bir millet değişik kesimleriyle, insanlığın iftihar tablosunun ifadeleri çerçevesinde bünyan-ı marsus gibi olur ve sımsıkı birbiriyle kenetlenirse, kenetlenip güç ve enerjisini sadece iç bünyesinin varlığı ve ahengi adına kullanabilirse, onun için dağlar tepeler dümdüz ve düzlükler de pürüzsüz hale gelir ki, artık o milletin devletler arası dengede muvazene unsuru olmaya yürümesi, ahvali adiyeden demektir. Ne var ki böyle içtimai bir rabıtanın hem de bu ölçüde müessiriyetiyle var olması da yine kendi çerçevesiyle yerli yerine oturmuş ve her kesim tarafından yaşanarak millet tabiatının bir yanı haline gelmiş milli kültüre bağlıdır. Ahlaki değerler üzerine kurulmuş, onları soluklayıp onlarla beslenen, dinin yenilmez gücüne dayanıp onun sayesinde her türlü yabancılaşmayı aşabilen, sanat telakkimize arka çıkıp her yerde ona emin bir barınak olan bir kültür. Aksine çerçevesi iyi belirlenememiş veya bütün bir toplumun referansını alamamış bir kültürün zenginleşip bütün bir milleti kucaklaması bir yana, böyle bir durumda kültür, mimar ve çırakları arasında her zaman bir zıtlaşma ve birbirini yıpratma vesilesi haline gelmesi kaçınılmaz olacaktır. Bazen böyle bir zıtlaşma, hususiyle de ahlak ve sanat konusunda tamiri imkansız yaralar da açabilir. Zaman zaman ahlaki bir konuda ifrat ve aşırı titizlik, duygu ve düşünceleri tesiri altına alıp ferdi ve toplumu mankurtlaştıracağı gibi, bazen de bediiyatta kuralsızlık ve la ahlakiliğe kapı aralayabilir ve her şeyi anarşi ve müstehcenlikle kirletebilir.
Aslında kültür hadisesi düşünülürken, henüz ruhi fonksiyonları itibariyle disipline olamamış bazı çevrelerin hayatına göre zevk-u safa ve eğlenceye ortam hazırlama yerine, onlarda bugünkü ve yarınki problemleri göğüsleyebilecek aktiviteyi artırma, onları daha muhtevalı düşündürerek iyiyi, güzeli, doğruyu seçebilme yeteneğine ulaştırma esas alınmalıdır. Böylece bilginin desteğini sağlamanın yanında genel ortamın cebri ihtiyari yönlendirmenin avantajları ve umumi gidişatın da insiyaklarıyla daha yararlı ve isabetli tercihlerde bulunma imkanı doğacaktır. İşte böyle, biraz kurallara bağlılık, biraz da içtimai yapının cebri ihtiyari yönlendirmesi sayesinde ahlakilik, ilmilik ve bediyatın birleşik noktası, hayat üslubumuzun besleyicisi, hareket ve hamlelerimizin dinamosu haline gelecek ve bize her zaman iyilik, güzellik ve doğruluk adına ayrı bir zaferin neşvesini tattıracaktır. Ayrıca burada ahlak, iman ve sanat telakkisi ve güzellik anlayışının nasıl yorumlanacağı ve nasıl anlaşılacağı da önemlidir. Ahlakı bir kısım katı kuralların uygulanmasından ibaret görmek, İmanı, aklı, müşahedeyi, hissi ve vicdanı hesaba katmadan, körü körüne bir inanma şeklinde anlamak. Estetiği, eşyanın bir anlık görüntüsünü alıp üryan resimler, donuk heykellerle yorumlamak. Sanatı, şiir, müzik, tiyatro gibi kaba bir çerçeveye yerleştirmek. Güzeli de, güzellik kültürünü de daraltma, sığlaştırma ve belli bir kesimin fantezisi haline getirme demektir. Kendi kültürümüzle yeniden dirilişimiz, imanla şahlanmış gönül erleri, düşünce ufkuyla yarınlarda dolaşan fikir mimarları, sanat telakkisiyle varlık ve hadiseleri kucaklayan ve ince tahassüsleri, tefahuslarıyla bize bulunduğumuz ufukların ötesinde yeni cevelangahlar belirleyecek dehalar beklemekte. Güzellikte pek çok estetik hayranının yeni ufuklara açılması ve yeni yorumları, bediiyatta mahir sanatkarlar ve gayretli çırakların takdire şayan himmetleri, musikimizin ruhunu bulma çabalarıyla çırpınan seslerin, ruhumuzdaki namelere dönüşen anlamlı besteleri ve zengin repertuarları, edebiyatın zevkini teşemmüm etmeye başlamış usta şairlerin ve dil aşığı nasirlerin taklitleri aşma istikametindeki cehdleri, bize kendimiz olma yolunda sadık bir fecrin emareleri gibi geliyor.
Gördüğümüz ışıklar yalancı birer fecir şuası olsa da, arkadan gelenin fecri sadık olacağında şüphe edilmemelidir. Bu çizgide hareket edildiği takdirde, yerli yerine oturmuş milli harsımız, ruh ve mana köklerimiz, karakter ve muhtevamız, zamanı gelince evrensel kültürün de olmazsa olmaz bir parçası haline gelecektir. Aksine bugüne kadar olduğu gibi, bundan sonra da başkalarının kültür kaynaklarıyla beslenmeye devam eder ve inşa düşüncesinde taklide takılıp kalırsak, ne şiirde, ne musikide, ne resimde, ne bediiyatın başka dallarında vesayetten kurtulamaz ve milletçe hep yedilmekte kalırız. Böyle bir durumda ise kendimiz olarak varlığımızı sürdürmemiz mümkün olamayacağı gibi, üretici ve verici olma seviyesini yakalamamız da imkansızdır. Evet, şimdilerde olsun, eğer acele edip kendi kültür formatlarımızı genç nesillere empoze etmez, empoze ettiğimiz şeyleri de bir an evvel hayata geçirmezsek, bizden sonra gelenleri de kendi makus kaderimizi yaşamaya mahkum etmiş oluruz. Onun için başta kültür dünyamızın fikir mimarları olmak üzere, bu konuda söz sahibi herkes ciddi bir seferberlik ruhuyla harekete geçmeli ve ülkeyi bir baştan bir başa kendi milli kültürümüzün şantiyesi, bir an evvel kendi hayat felsefemizin mektebi, kendi mantık ve muhakememizin tahlil ve terkip laboratuvarı haline getirmelidirler. Getirmelidirler ki, kendimiz olarak kalmanın yolu da yine kendimiz olarak dirilmeden geçer.